Güneş sistemini düşündüğümüzde aklımıza genellikle 8 gezegen gelir. Son durak olarak da buz devi Neptün'ü biliriz. Ama gerçekte hikaye orada bitmiyor. Orası sadece bildiğimiz dünyanın sonu ve çok daha büyük, daha karanlık ve daha gizemli bir bölgenin başlangıcıdır. Neptün'ün yörüngesinin hemen ötesinde Güneş sistemini bir halka gibi saran devasa bir enkaz tarlası uzanır. Burası trilyonlarca buzlu gök cisminin, cüce gezegenlerin ve kuyruklu yıldızların evi olan Kuiper kuşağıdır. Burası, Güneş sisteminin adeta donmuş bir fosil kayıtıdır. 4,5 milyar yıl önceki oluşumundan arta kalan ilkel yapı taşları bu karanlık ve soğuk bölgede zamanın başlangıcından beri saklanmaktadır. Bu videoda Güneş sisteminin bu buzlu sınırına bir yolculuk yapacak, en ünlü sakinlerini ziyaret edecek ve Plüton'un ötesinde yatan sırların perdesini aralayacağız. Kuiper kuşağının en ünlü sakini şüphesiz Plüton'dur. Yıllarca 9. gezegen olarak bildiğimiz bu dünya aslında bu kalabalık bölgedeki en büyük cisimlerden sadece biridir. NASA'nın New Horizons uzay aracı 2015'te Plüton'a ulaştığında donmuş ve ölü bir dünya bekliyorduk. Ama karşımıza çıkan manzara hepimizi şok etti. Üzerinde dev bir kalp şeklinde nitrojen buzundan oluşmuş bir buzul, sudan oluşmuş buz dağları ve ince bir atmosfer. Plüton, yaşayan, nefes alan, jeolojik olarak aktif bir dünyaydı. Bu keşif Plüton'u daha da ilginç hale getirdi. O artık sadece eski bir gezegen değil, Kuiper kuşağının gizemli ve dinamik kralıydı. Yüzeyinin altındaki potansiyel bir okyanus fikri bile bu cüce gezegen hakkındaki bildiklerimizi tamamen değiştirdi. Plüton'un hikayesi bize Kuiper kuşağının ne kadar sürprizlerle dolu olabileceğinin en büyük kanıtıdır. Ve o, bu bölgedeki tek büyük oyuncu değildir. Plüton'un keşfi, Kuiper kuşağında onun gibi daha birçok cüce gezegenin olduğunu ortaya çıkardı. Örneğin Plüton'dan bile daha kütleli olan Eris ya da o kadar hızlı dönüyor ki şekli bir yumurtaya benzeyen Haumea.
Ama belki de en tuhafı New Horizons'ın Plüton'dan sonra ziyaret ettiği Arrokoth'tur. Birbirine yapışmış iki krep gibi görünen bu cisim 4,5 milyar yıldır neredeyse hiç değişmeden kalmış bir ilkel yapı taşıdır. Arrokoth bize gezegenlerin ilk oluşum anlarında neye benzediğine dair paha biçilmez bilgiler verdi. O adeta geçmişe açılan bir pencereydi. Bu cisimlerin her biri Kuiper kuşağının ne kadar çeşitli ve garip dünyalarla dolu olduğunu gösteriyor. Her biri Güneş sisteminin oluşum hikayesinden farklı bir sayfayı anlatıyor. Peki bu devasa kuşak nasıl oluştu? Güneş sisteminin ilk zamanlarında gezegenler oluştuktan sonra geriye sayısız küçük, buzlu ve kayalık parça kaldı. İç güneş sistemindeki parçalar gezegenler tarafından yutuldu veya dışarı savruldu. Ama Neptün'ün ötesindeki bu soğuk bölgede kalanlar dev bir gezegen oluşturmak için bir araya gelemediler. Neptün'ün güçlü kütle çekimi onların birleşmesini engelledi. Böylece milyarlarca yıl boyunca orada kaldılar. Bu yüzden Kuiper Kuşağı bizim için çok önemlidir. O, Güneş sisteminin ilk tarif defteri gibidir. Ayrıca yörüngeleri bozulan bazı Kuiper Kuşağı cisimleri iç güneş sistemine doğru yolculuğa başlar. Güneşe yaklaştıkça ısınır ve buzları buharlaşır. İşte bildiğimiz kısa periyotlu kuyruklu yıldızların birçoğu bu şekilde doğar. Kuiper Kuşağı, Güneş sisteminin sınırı değildir. Onun da ötesinde yörüngeleri çok daha dağınık ve kaotik olan dağınık disk bölgesi bulunur. Ve onun da çok daha ötesinde Güneş sistemini tamamen çevrelediği düşünülen devasa Oort bulutu. Bu bölgeler o kadar uzak ve o kadar karanlık ki haklarında çok az şey biliyoruz. İnsanlığın gönderdiği uzay araçları bu bölgelere daha yeni yeni ulaşıyor. Güneş sisteminin bu buzlu sınırı bize ne kadar büyük bir mahallede yaşadığımızı ve keşfedilecek daha ne kadar çok sır olduğunu hatırlatıyor. Belki de en büyük keşifler hala bu karanlık ve soğuk sınırın ötesinde bizi bekliyordur. Kuiper kuşağının gizemli dünyaları hakkındaki bu yolculuğumuzu beğendiyseniz, videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Sizce Plüton'un ötesinde bizi ne gibi sürprizler bekliyor? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Kozmik sınırdaki yeni gizemleri kaçırmamak için kanalımıza abone olabilir ve bildirim zilini açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.